Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte ben de fenden bir proje aldım arkadaşlar. Böyle canlıları göstereceğim arkadaşlar. Canlılar dört grup halinde incelenir arkadaşlar. Mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar. Mikroskobik canlılardan burada örnekler var. Bakteriler, amip, öglena, paramesyum. Bu bakterilerin zararlıları da var fakat faydalıları da var. Bunların yani zarar vermeyenleri de var. Mantarlar da yine dört grup, dört tane mantar var, türü var. Şapkalı mantarlar, küf mantarı, maya mantarı ve parazit mantarları. Şapkalı mantar gördüğünüz gibi böyle, küf mantarı böyle meyvelerde falan oluyor. Küfleniyor. Maya mantarı da unun hamura dönüşmesinde oluyor. Parazit mantarı da böyle insanın mesela saçında oluyor. Kaşınıyor mesela burada. Bitkilerle hayvanlar da Ümit anlatacak.
Sonraki şeylerse bitkiler ve hayvanlar. Bitkilerde gördüğünüz gibi ağaç, sazan, marul, bunlar örnekler. Hayvanlarda ise omurgalı ve omurgasız olmak üzere iki gruba ayrılırlar. Omurgalı hayvanlara ayı, koyun örnek verilebilir. Omurgasız hayvanlara ise yani kemiği bulunmayan, kıkırdağı bulunmayan hayvanlar örnek verilebilir. Burada kurbağa var, leylek var, kuzu var, karga var. Bunlar omurgalılar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.